Merhaba canlarım, nasılsınız? İyi misiniz? Bugün sizlerle beraber ne yapacağım? Süt pişireceğim. Bugün günlerden pazarda, meydan pazarındaydık. Sütçüm Lütfiye'den hem de arkadaşım. Ondan süt aldım. Bu arada sütüm mükemmel yağlı, güzel. Ondan sütümü aldım. Sütümü pişireceğim. Hem yoğurt mayalayacağım. Hem de pasta yapacağım. Çikolatalı pasta yapacağım. Yani fakir pastası derler ya, petibör bisküviyle yapılan, ondan çocuklar istedi, onu yapacağım. Bunları da sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Sütümüzü bırakalım kaynamaya. Sütümüzü bırakalım kaynayana kadar arkadaşlar, kaynasın. Geldikten sonra ben içeriye gideceğim. İçeride yemek hazırlayacağım çocuklara. Çocuklar yemeklerini yerken süt de burada pişsin arkadaşlar. Piştikten sonra geleceğim, hem yoğurdumu mayalayacağım hem de arkadaşlar birazcık da pastaya alacağım. Puding yapacağım. Sütümüzün altını açalım. Dibi tutmasın diye ne yapıyoruz? Kepçeyi bırakıyoruz. Dibi tutmasın diye arkadaşlar. Bir artı bir püf noktası daha var. Ben sadece bunu bunda kullanıyorum. Şöyle bıraktığımız zaman kesinlikle süt taşmayacak arkadaşlar. Kaynasa bile ben içeride yemeklerini hazırlarken, yedirirken çoluğumun çocuğumun yemeğini, süt taşmış olsa bile bu engel olacak ona arkadaşlar. Taşmayacak. Evet arkadaşlar, sütüm kaynadı. Böldüm. Burada yoğurt mayalanacak süt kaynıyor. Bir 5 dakika kaynaması lazım. Kaynadı arkadaşlar. Bir 5 dakika kaynaması lazım. Bunda puding için pudingini döktüm arkadaşlar. Bir paket, şöyle küçük bir pakette çikolata sosu döktüm arkadaşlar içine. Güzel lezzetli olsun diye. Tencerem birazca şey oldu, küçük oldu, farkındayım. Kaynayana kadar karıştırayım, altını kıstım. Hızlı kaynamasın diye.
Puding olduktan sonra bunu mikserden bir çırpıyorum arkadaşlar. Top falan kalırsa kalmasın diye. Çok da güzel oluyor. Muhallebisi dümdüz oluyor. Çok güzel oluyor. Burnum kaşınıyor. Biriyle mi kavga edeceğiz? Ne yapacağız? Tatlısız olmuyor canlarım. Bizim evde tatlısız olmuyor. Herkes tatlı merakı. Her gün tatlı, her gün tatlı. Mutlaka tatlı geliyor. Kilomuzdan da belli oluyordur gerçi tatlılarımız. Şöyle toplarını ezmeye çalışıyorum. Top kalmasın ki daha güzel olsun. Şöyle katılaşana kadar şöyle karıştıralım. Aslında sütümün kaynaması yeterli arkadaşlar. 10 dakika kaynattım. Daha fazlası da zarar. 10 dakika kaynadı. Şimdi o sütü bir şeye koymamız lazım. Yoğurdu onda mayalayamayız. Ne de mayalalım yoğurdumu. Yoğurdu mayalayacak bir kavanoz alayım. Kavanozda mayalayayım. Kavanozda çok güzel yoğurt mayalanıyor arkadaşlar. Bakalım şurada kavanozum olması lazım benim. Kavanozda çok güzel yoğurt mayalanıyor. Şunu da mayalayacağım. Şu da pudingin kasesi. Şöyle bırakayım bunu içine. Evet arkadaşlar. Kavanozda olan yoğurt çok harika olur. Kaymaklı olur, sert olur, güzel olur. Tamam.
Şöylece çıkartırız. Sıkıntı yok. Bu da burada olmaya hazırlansın. Şimdi ben onu el bezi yardımıyla sileyim. Evet arkadaşlar, böyle mayalayacağım. Şöyle kenara koyayım. Onunla sütümle benim işim bitti arkadaşlar. Sütü mayalarken yine size de gösteririm. Şimdi pastamızı sosunu ayarlayayım. Yine borcamıma yerleştirirken de yine sizinle beraber yapacağım arkadaşlar. Sıkılmayın diye yine parça parça sizinle göstereceğim arkadaşlar. Çok bekletip sizi de sıkmak istemiyorum. Arkadaşlar yoğurt mayalarken de göstereceğim size. Birazcık tuz, birazcık da şeker katarsanız mayanın içine, ekşiyse yoğurdunuz daha tatlı oluyor. Benim ekşi değil ama güzel ve sert tutması için öyle bir şey yapabiliyorum. Katıyorum biraz. Evet arkadaşlar, pudingim de oldu. Sütüm de mayalanmaya hazır. Şöyle yakına alayım. Güvelerini arkadaşlar şey yapalım. Serelim altına bir sıra dizelim arkadaşlar. Böyle bir sıra dizdikten sonra pudingini de yerleştireceğiz. Şöyle şuralarını kıralım.
Alt sıra her zaman böyle oluyor. Çünkü alt sıraya bisküvi tam gelmiyor. Fakir adamın fakir işi olur arkadaşlar, canlarım. Bu pastanın adı fakir pastasıymış arkadaşlar. Fakir pastasıymış. Ama biz de bunu çok seviyoruz arkadaşlar. Vallahi yapıyorum, yiyoruz. Günümüzü geçiriyoruz. İyi oluyor. Evet, devam arkadaşlar. Devam. Bitene kadar sıralıyoruz arkadaşlar. Bir kat petibör bisküvi, bir kat çikolata, pudingimizi serpiyoruz üstüne, katıyoruz arkadaşlar. Yapalım, yiyelim arkadaşlar. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Şu borcamın yanları da böyle küçük kalınca böyle oluyor. Uğraştırıyor biraz bizi arkadaşlar ya. Bir kat daha üstüne serpiştiriyorum pudinginden.
Bir kat daha arkadaşlar. Son kat olabilir. Şöyle. Bir kat daha. Evet arkadaşlar. Pastamız hazır. Bir de arkadaşlar böyle bir şey de yapabiliyorum ben normalde. Şöyle. Kaldığı zamanlar şöyle bir şeyler de yapıyorum. Güzel oluyor.
Evet arkadaşlar, yaptım. Borcamımı hazırladım pastamı. Birazcık da pudingim arttı. Onları da kaselerime yerleştirdim. Evet arkadaşlar, buraya kadar videomu izlediyseniz lütfen beğeni yapalım, abone olalım. Uzun videolarımı arkadaşlar izleyebildiğiniz kadar izleyelim. Kısa videolarımı beğenelim. Beni bir tık daha ileriye götürürseniz çok sevinirim. Bugün pastamı yaptım arkadaşlar. Kalan pudinglerimi kaselerime koydum. Bir tane Muhammed'e, bir tane Ahmet'e. Onlara afiyetçe yiyecekler arkadaşlar. Antalya'dan hepinizi kucak dolusu seviyorum, sayıyorum. Hepinize sevgilerimi yolluyorum arkadaşlar. Cansınız, seviliyorsunuz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.